Basının, yayının, yani hayatın en etkili yerlerinde Türkiye'yi çok seven insanlar olacaktı. Yumuşak güç idi Türkiye için. Bir de Türkçe konuşmayı da öğreneceklerdi. Seviyorlardı Türkiye'yi. Ne kadar seviyorlardı. Gelip gidiyorlardı Türkiye'ye. Ailelerle tanışmalar. Oradan Türkiye devlet olarak çok büyük bir zarar etti. Bir de sana husumet duyan. Onlardaki hissiyat nedir bilmiyorum. Ama Türkiye'den göç edenlerde var bayağı bir olumsuz hissiyat. O da gene derece derece. Kimi diyor ki geri Türkiye'ye dönelim, tamam. Halk ile yeniden barışma niyetinde olanlar var. Kimi salmış kendini. Yeni yetişen nesil öncekilere de çok aldırmıyormuş. Onlar da ama bir milletin yok. Ya bu o kadar kötü bir şeydir ki. Bakın insan psikolojisi bunu kaldırmaz. E kişisel psikolojide insanların annesiyle babasıyla ilişkisi çok önemlidir. Ahmet Dönmez'in küçük bir kızı varmış. O diyormuş ki böyle bir dil bir şeyler konuşuyormuş. Diyormuş ben Ankaraca konuşuyorum. Küçücük çocuk ya. Herhalde bir dört beş yaşında filan. Ben şimdi diyormuş Ankaraca konuşuyorum. Yani bir vatan, millet, memleket. Yani vatanın yok, milletin yok, bir millet yokluğu. Bir insan sadece babasıyla arası açılsa, bir kızın annesiyle arası açılsa, psikoloji tam sağlam olmuyor. Onu bir şekilde halletmesi lazım o mevzuyu. Yoksa bir gedik olarak kalıyor. Bir topyekün milletini kaybetme, topyekün milletine karşı tavır alma. Bu ne acayip bir yıkımdır. Cemaatçilere de derim akıllı olun ama Türk devletine de derim ki akıllı olun ya, Allah'tan korkun ya. Yani Tayyip Erdoğan'a derim Allah'tan kork. Ha o çocukların o bir nesil kaybolursa onların vebalini nasıl karşılayacaksın? İbrahim Kalın'a derim Allah'tan kork. Bir de İbrahim Kalın da milli kültüre münevver denen birkaç konuşmasını dinledim. Kuvvetli, dolu derim ki Allah'tan kork. Herhalde Tayyip Erdoğan'ın da çevresindekilerden herhalde bir İbrahim Kalın'ı önemsiyordur. Fikri olur diye. Derim ki Allah'tan kork. Tayyip Erdoğan da derim Allah'tan kork. Yani bir nesil, bir de ha bundan sonra da yirmi, otuz, kırk, elli sene sonra bir de Türkiye'ye husumet duyan bir topluluk. Bak şu Tenkil Müzesi, şu bu onun için yapılıyor. O yumuşak gücümüzü kaybettik. Ya kaybettim bari sakin. Gidenler de desin ki ya bir şey oldu da oldu. Ama yok. Yani öyle şeyler yapılıyor ki mesela hala bir sürü çocuk hapishanede. Bebekli anneler. Bu nedir bebekli çocuklu anneleri? Kadın öğretmen E bu cemaatin okulunda dershanesinde öğretmenlik yapmış. E ne olacak yani? Öyle, öyle suç mu olur ya? Sen bir izin vermişsin o okulun açılmasına. Sonra diyorsun ki orada öğretmenlik yaptı. Şimdi bu FETÖ'cü üç sene, beş sene hapisler filan. Evet, onu ayrı bir program inşallah yapacağım. Ama e, şu Kıbrıs'a karşı o Türk Cumhuriyetlerinin o tavrında şimdi neredeydi? Bir, bir yerde biri FETÖ'cüler falan filan gibi. Ya adam Kırgızistanlı, Özbekistanlı. Sen Türkiye'den gidip de onların sevdikleri insanlar onlara düşmanca davranınca hiçbir şey demesin şu cemaat insanı hiçbir şey demese bile onlar der ki ya bunlar bizim öğretmenlerimize bu şekilde davrandı. Husumet olmasa da sevgileri azalır, kalmaz, azalır. Ha sonra der ki bu işte bu Rum yönetimi falan ve o karar aldılar dört tane ülke. Hiçbir şey olmasa ya bir de yani şu cemaatin çocukları, cemaatin insanı böyle din iman hususunda bir e, yani bir bozguncu bir şeylere düşerse, hele böyle ayrı bir din, ayrı bir mezhep, ayrı bir yapı. Ya bazılar mesela Ahmet Kurucan diye bir eleman var, onun anlattığı başka bir şey. Bir de bayağı da etkili. Bakıyorsun böyle ne kadar çok insan dinliyor. E ne olacak onların yetiştirdiği insanlar? Dinen, yani dinen bir kere kayboluyor. İki, Türkiye'ye karşı tenkil müzesi, şudur budur, bir husumet. Bu iyi bir şey değil. Yani Türk devleti bu cemaat mevzunu üç tane bahsediyordum otacı. Bir otacı bir memlekette gelecekte o ülkenin insanını zehirleyecek, büyük zarar verecek bir şeylerin tohumunu atıyor. Ondan sonra kırk elli sene sonra şu anda bile zaten sıkıntıları çekmeye başlıyor, çekiyor şu anda Türkiye. Sonra yirmi, otuz, kırk, elli sene sonra büyük bir zarar görecek memleket. Yani böyle otacı olur mu? Hiç olmazsa zarar vermeyin ya. Primum nil nocere, hiç olmazsa zarar vermeyin. Yani çok büyük zarar veriliyor. Bir taraftan da yerüstü, yeraltı suları, toprağı, şuyu buyu onlara da büyük zarar veriliyor. Ekonomik olarak çok fazla borçlanıyor Türkiye.
Evet. O bir başka program olarak inşallah anlatacağım. Bu adalet duygusu. Yani bugünden geleceğin problemlerinin tohumunu atıp gelecekte oradan böyle dikenli, çok zararlı, zehirli bir şeyleri dikmemek lazım memlekete. Selamun Aleyküm.